Sayın Meclisçi, Ali abiyle beraber klip çekmeye başladık. <laughs> Ne haber? Ay maşallah. Ay. Şu anda kamerayı aldım. Evet, Sancaktepe, Cadde News.
Bugün yanımızda Pamukova Belediye Başkanı Sayın İbrahim Güven Övün var. Kendisiyle belediye başkanı olalı 2 yıl oldu. 2 yılı özetlemesini isteyeceğiz. 2 yılda neler yaptı? Pamukova'da neler değişti? Bunları soracağız. Evet Sayın Başkan, 2 yıldır görevdesiniz. 2 yıldır Pamukova'da siz geldiğinizden beri neler değişti?
Her şeyden önce bizi ziyaret ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Mutlu olduk. Burası D650 karayolu üzerinde İstanbul-Antalya yolunda belediyemizin işlettiği bir sosyal tesis. Bu sosyal tesis biz geldiğimizde şahıs tarafından işletiliyorken biz devraldık ve burayı vatandaşımızın hizmetine sunduk. Yani hizmet kalitesiyle, uygun fiyatla her kesimden kişinin ulaşabileceği bir sosyal tesis haline getirdik. Bunun dışında göreve ilk geldiğimizden bu yana bir muhasebe yaptık. Yani bu belediye nelere para harcamış, nerelerden para gelmiş, bunları akılcı harcayabilmiş mi? Bu soruların cevaplarını aradık. Ciddi bir tasarruf politikası uyguladık. Önce borçlarımızı azaltma yönüne gittik ve neredeyse 2 yılda borcumuzun yarısını bitirdik. Ve bu iki yıl içerisinde de hiçbir şekilde borçlanmadık. Hiçbir zaman krediye başvurmadık. Öz kaynaklarımızla yaptıklarımızı yaptık. Şöyle bir izlenimim oldu benim vatandaş seçmen üzerinde. Vatandaşı en çok memnun eden şey yolu. Pamukova'mızda çok merkezi yerlerde, merkezi mahallelerimizde yolları yapılmamış sokaklarımız vardı. Parke döşenmemiş sokaklarımız vardı. Bu 2 yılda ciddi şekilde...
Başkanım şöyle söyleyelim.
Hı hı.
Seçildiğinizin hemen 3. ayında ben yine sizi ziyaret ettim. Hayırlı olsun ziyaretinde.
Evet.
Sizle beraber birçok sokak, cadde gezdik. Yani bugün biraz turladığımda o gezdiğim sokak, caddelerin hemen asfaltlandığını ve birçoğunun da parkesinin örüldüğünü gördük.
Evet. Hı hı. Hı hı. Evet.
Öncelikle bu 2 yıl sürede bunları başarmak biraz kolay bir şey değil. Çünkü belediyeyi devraldığınız bir süreciniz de var.
Evet. Hı hı hı.
Belediyenin iç işleyişinde de bir dönem geçirdiniz.
Evet.
Bunları nasıl başardınız? Şu anda belediye gördüğüm kadarıyla birçok Asfalt ve kaldırım hizmetleri devam ediyor.
Evet. Devam da edecek. Ben zaten vaatlerim arasında toprak yol bırakmayacağımı söylemiştim. O yolda da hızlı bir şekilde ilerliyoruz. Tabii bu tek benim başarım değil. Biz bir ekip olduk. Bütün arkadaşlarımızla, müdürlerimizle, başkan yardımcımızla, işçimizle, memurumuzla tam bir kaynaşma içerisinde, meclis üyelerimizle, teşkilatla tam bir kaynaşma içerisinde Pamukova adına bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. Çok uyumlu bir meclisimiz var. Herkes birbirine karşı anlayışlı. Pamukova'nın faydasına olan her şeye evet diyorlar. Güzel şeylerin olacağını şimdiden biz görüyoruz. Ama dediğim gibi bizim başkanlık dönemimiz biraz sıkıntılı bir döneme denk geldi. Bu küresel salgının bütün dünyada yayılması bizim rahat hareket etmemizi
Kısıtladı.
kısıtladı. Ama emin adımlarla yürüyoruz. Pamukova'mızın birkaç büyük problemi vardı. Bunlardan en büyüğü kapalı pazar yerimiz yoktu mesela. Bunun yanında otogarımız yoktu. Bunlarla ilgili ciddi yol kat ettik. Bu dönemde bürokrasi de biraz yavaş işliyor. Yani bir kararı alıyorsun ama o kararı uygulamak için birçok yerden onaylar gerekiyor. Bu onaylar gecikti.
Pandemiyle beraber biraz bürokraside büyük bir sıkıntı oldu.
Evet. Evet. Mesela kapalı pazar yeriyle ilgili yerimizi tespit ettik. Devlet Demiryolları'ndan kiraladığımız bir yer. Planları çizildi. Şu anda meclislerden geçiyor. Allah nasip ederse 2022'de Pamukova'nın kapalı pazar yeri sorunu diye bir sorunu kalmayacak.
Kalmayacak. Yani cadde artık kapanmayacak.
Bu evet, yani kapanmayacak, şu kaygı olmayacak.
Belediyenin önündeki cadde kapanmayacak.
Ya yangın çıkarsa itfaiye nasıl ulaşır, ya hasta olursa ambulans nasıl ulaşır, ya çadır direği kafama devrilirse kaygısı olmadan insanlar rahat rahat alışverişlerini yapabilecekler.
Ne olur? Olmaz. Yani 2022'de kapalı pazar yerinde Pamukova pazarını yapacak diyoruz.
2022'de bunun yanında bir otopark problemimiz vardı. Yani biz çok yoğun bir yolun üzerinde olmamıza rağmen otobüsler burada yolcularını ne indirebiliyorlar ne alabiliyorlardı. Buradan 2-3 kilometre ötedeki dinlenme tesislerinde yolcu indirip bindirmesi yapılıyordu. Şimdi onunla ilgili UKOME kararı aldık. Bu gördüğünüz benzin istasyonlarımız, onlar da bizim mülkümüz. Onların yanlarına bir cep otogarı yapılacak. Planları çizildi. İhale aşamasında şu anda.
Bunun yanında gençlerimizle ilgili projelerimiz var. Spor Bakanlığı'ndan, Spor Toto'dan 13 milyonluk bir yatırım aldık. Önümüzdeki aylarda da bunun ihalesi çıkacak ve 700 kişilik bir kapalı spor salonu Pamukova'mıza kazandıracağız, gençlerimize kazandıracağız.
Sayın Başkan, şöyle bir soru sorayım. Malum pandemi sürecinde vatandaşların İstanbul'da özellikle Ankara, İstanbul büyük şehirlerde vatandaşların TNA, yeşillik arayışları oldu.
Evet.
Sizin ilçenize bu noktada bir talep oldu mu? Çünkü sizin çok güzel dağlarınız var, yaylalarınız var. Hatta turizme yönelik yapılabilecek çalışmalar var. Bunlar ne durumda?
Evet, bu küresel salgınla beraber İstanbullu daha dışarıda ama İstanbul'a yakın yerler aradı. Apartmanlardan sıkıldılar, trafikten sıkıldılar. Yaklaşan deprem korkusuyla beraber İstanbul'a yakın yerlere yerleşme isteği oluştu İstanbul'da. Buraya da ciddi bir talep var. Yani bizim İmar İşleri Müdürlüğümüz çalan telefonlara bakamaz oldu. Pandemi yasakları kalktıktan sonra buraya yerleşmek için, mülk almak için ciddi talepler oldu. İmar durumu sorgulamaları oldu. Tabii Pamukova İstanbul'a yakın bir doğasının harika olduğu bir yer. Dağı var, yaylası var, ovası var, meyveleri güzel, toprakları mümbit, akarsuyu, nehrimiz var. Pamukova tam yer yaşanacak yer. Ama biz hormonlu bir büyümenin taraftarı değiliz. Daha planlı büyümek istiyoruz. O yüzden de şehir için planlı bir şekilde ilerlemek istiyoruz.
Sayın Başkan, bu şu anda bulunduğumuz alan benim en son sizle görüştüğümde burası yoktu. Burayı belediye yeni devraldınız, özeldeydi.
Evet.
Gördüğüm kadarıyla da güzel bir mekan ve siz dün ziyaret ettiğimde trotuarların kalkmış olması.
Evet.
Pamukova'ya güzel bir yer. Peki Pamukova'ya geldiğimiz zaman, yani ben İstanbul'dan geldiğim zaman bunun gibi gezip dolaşabileceğim, ailemle gezebileceğim.
Hı hı.
Ben bir tesis daha ziyaret etmiştim geldiğimde. Bunun gibi nereler var?
Pamukova merkezde belediyeye ait 3 tane sosyal tesis var. Bunların iki tanesi Pamukova Belediyesi'nin işletmesinde, bir tanesi de Büyükşehir Belediyesi'nin iştirakı olan Belpaş'ta. Yol üzerinde bir bu tesisimiz var. Bir de ileride Kültür Park dediğimiz daha çok çocukların eğlenebileceği, ailelerin ağaçlar altında hoş sohbetlerini yapabilecekleri bir tesisimiz var. Bir de Pamukova'yı Yukarıdan gören panoramik bir manzarası olan Esentepe tesisleri var. Orayı Büyükşehir işletiyor, işletecek. Orası da bir şahıstaydı. Orayı da Belpaş aldı. Bunun yanında Pamukova'nın İnönü Yaylası var mesela. Ercova Yaylası var. Öküz Yatağı Yaylası var. Eğer çok sıcak günlerde bu sıcaklıktan bunaldıysanız hiç Pamukova'dan ayrılmadan dağlara gidip serin havayı tadabilirsiniz yaylalarımızda.
Diyorsun. Yaylalarımızda serin serin bu yaz sezonunu takriben 35-40 derecelere yanaşan Türkiye'de sıcaklıklar var. Peki Sayın Başkan, bir buradan İstanbullulara, tabii İstanbullular bir arayış içinde süreçte. Çünkü az önce de söylediğimiz gibi bir kaçış, bir TNA. Buradan İstanbullulara neler söylersiniz? Yani Pamukova'ya bir İstanbul'un niçin gelsin? Yani birçok güzelliği var. Evet. Sizin ağzınızdan Pamukova'ya gelmesi için neler söylersiniz?
Bir kere Pamukova'nın doğası güzel. Pamukova'nın ulaşımı iyi. Yani İstanbul'un banliyösü gibi. Bizim çalışmalarımız var hızlı trenin burada durmasıyla ilgili. Eğer onu da becerebilirsek, başarabilirsek ki biz bunu başaracağımıza inanıyorum. İstanbullular için burası biçilmiş bir kaftan olacak. Ve en önemlisi de Pamukova'mızın insanları iyi. Yani burada fevri davranışlarda bulunan, bağıran, çağıran insanlara pek rastlamazsınız. Halim selim insanlar şehridir Pamukova. O yüzden İstanbulluların burada mutlu olacağını düşünüyorum.
Sayın Başkan, ilk göreve geldiğiniz yıl bir Ayva Festivali gerçekleştirdiniz. Gerçi geleneksel değildi bildiğim kadarıyla. Çünkü Geyve yapıyordu bu Ayva Festivali'ni. Evet. Ben ilk olarak aklımda kaldım. Pamukova denince, Geyve, Pamukova bu civarlar denince de sebzesiyle, meyvesiyle meşhur olan bir, Sakarya'mızın meşhur olan biriydi. Bu sene bu Ayva Festivalimiz gerçekleşecek mi? Ve sadece Ayva Festivali'yle değil de diğer dallarda hepsi içine katılabilecek mi?
Şöyle, ben göreve geldiğimde yaptığım ilk Ayva Festivali Pamukova'nın 4. Ayva Festivaliydi.
Dördüncü, evet.
Benden evvel 3 tane yapılmıştı ama bir günlüğüne yapılmıştı. Sadece standlar kurulmuştu. Ben zenginleştirmek istedim ve bunu 2 güne çıkardım. Bunun yanında mesela o Ayva Festivali'nde bir uçurtma şenliği düzenledik. Bunun yanında bir Model araba etkinliği yaptık. Bu şekilde tasavvuf müziği konseri verdik. Böyle zenginleştirdik. İnsanlarımız da daha evvelki Ayva festivallerinden farklı olduğunu hissettiler. Bu küresel salgının araya girmesiyle bütün festivaller yasaklandı. Ama bu sene Pamukova'nın tanıtımında ciddi fayda getirdiğini düşündüğümüz Ayva Festivali'ni yapmayı planlıyoruz.
Son olarak neler söylersiniz başkanım? Yani 2 yılınızı böyle özetlersiniz çünkü 2 yılın 1,5 yılı pandemiyle geçti. Takriben bir 6-7 ay gibi bir çalışma var. Pandemi sürecinde de her belediye başkanının yaşadığı sıkıntıları yaşadınız. Yani yardım talepleri, yardıma yetişme, işte evinde çalışamayıp da kirasını ödeme, birçok şeye el attınız. Bunları Türkiye'de herkes gerçek ama siz 6-7 ay içinde birçok şeyi yaptınız ve bu 2 yıl için toparlarsak, özetlersek bir belediye başkanı olarak başta özetlediğiniz zaman kısa olarak tam olarak neler yaptınız ve son olarak görüşlerinizi alayım.
Şimdi küresel salgında 7'den 77'ye herkes etkilendi. Kimisi sağlık olarak etkilendi, kimisi ekonomik olarak etkilendi. Birçok insan iş yerlerini kapamak zorunda kaldı. Birçok vatandaşımız işsiz kaldı ama devletimiz o kadar güçlü ki hiç kimseyi mağdur etmedi. Vefa gruplarıyla herkese ulaşabildi. Hiç kimseyi mağdur ve aç bırakmadı. Biz de bu vefa destek gruplarının içerisindeydik. Kaymakamlığımızla, diğer kurumlarımızla ortaklaşa hamlelerle bu işi alnımızın akıyla buradan çıktık. Tabii bundan sonra hızlandırılmış bir şekilde bu kaybettiğimiz zamanı telafi etmemiz lazım. Ben tabloyu görüyorum, vatandaşlarımız göremese de, yani belediye nereden nereye geldi, önümüzde nasıl bir rahatlama olacak, bunu hissediyorum. Bu rahatlamayı sağladıktan sonra 2022-2023 Pamukova için bir şantiye yılı olacak diye görüyorum. Ciddi atılımlar yapılacak diye görüyorum.
Projeler vesaire. Bunlar hazır Geçecek.
Projeler hayata geçecek. Evet. Geçecek.
Evet başkan, teşekkür ediyoruz. Bugün bizi burada bu güzel mekanda ağırladınız.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.
Bunun yanında Pamukova'yı özetlediniz ve Pamukova'nın 2 yılını.
Evet.
Tabii önümüzde bir hem 2023 milletvekili seçimi, erken seçim bekleniyor ama 2024 belediye başkanlık seçimi var.
Evet. Evet.
Her belediye başkanının bir sonraki ikinci dönemi vardı. Siz düşünüyor musunuz?
Yani vatandaş <laughs> Vatandaşlarım ya beni buraya vatandaş getirdi.
Adaylığınızı açıklıyor musunuz?
Yani birçok partinin oyuyla beni belediye başkanı yaptı. Ben de karınca kararınca faydalı olduğumu düşünüyorum. Daha da iyi olacağını hissediyorum. Hani işte çıraklık dönemi, kalfalık dönemi, ustalık dönemi derler ya. Ben şu anda kendimi çıraklık döneminde görüyorum ama çabuk öğreniyorum. Bir dönem yetmeyecek diye düşünüyorum. Adaylığımı açıklıyorum. <laughs>
Peki başkan, Sayın Başkan teşekkür ederim. Evet değerli izleyenlerimiz, Pamukova Belediye Başkanımız çıraklık döneminde olduğunu dile getirdi. Kalfalık ve ustalık dönemini de olacağını söyleyerek vatandaşlardan önümüzdeki süreçler için hem adaylığını açıkladı hem desteklerini besledi ama bunun yanında Pamukova için güzel projelerin ve inşaat döneminin de bundan sonra tam olarak başlayacağını dile getirdi. Kendisine buradan teşekkür ediyoruz. Çalışmalarında başarılar diliyoruz.